Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. altı Ocak iki bin yirmi bir Perşembe günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelinde toplamında test sayısı dört yüz on sekiz bin sekiz yüz yirmi üç, vaka sayısı on, altmış sekiz bin dört yüz on üç, vefat sayısı yüz elli altı, iyileşen hasta sayısı yirmi beş bin beş yüz iki. Aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon otuz altı bin seksen yedi, ikinci doz uygulama elli bir milyon yedi yüz doksan sekiz bin dört yüz doksan altı, üçüncü doz uygulama yirmi milyon yedi yüz on beş bin üç. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın ilk on ilimiz ve mavi renkliler. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renkte. Günlük test ve vaka oranı ise on altı nokta otuz üç.